Herkese selam arkadaşlar. Bugün futbol oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım.
Başlıyor. Oyun oldukça sert ve tahmin edilemez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsiniz.
Başlıyorum.
Maç resmen başlıyor.
Gel buraya. Hop. Hadi be. Almamız gerek.
Kısa pas.
Koşuyorum. Gol geliyor. Gol geliyor.
Faul. Takımlar biraz agresifleşiyor.
Oh. Serbest
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Oo, nasıl alamadım ben onu?
Çok güzel ara pas. Kısa pas.
Hadi bakalım. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hadi bakalım. Ay abo abo.
Oldukça iyi.
Şuradan direkt bir paslaşmaya çalışayım ki. Hemen dokunduğumda paslaşayım.
Ara pas.
Aynen böyle. Aferin. Var. Değil. Koş lan. Koş. Arkadaşlar.
Şut.
Gol.
Gol, gol, gol.
Gol. İşte budur.
Harika vuruş.
1-0.
Güzel gol. Tekrar.
Sabahın 11'i arkadaşlar. Günde 2, 2, 3, 4 kere video çekmem gerek.
Kısa pas.
Mecburum. Yani sizin için böyle emekler uğraşıyoruz.
Kısa pas.
Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Top saha dışına çıktı.
Taça gitti top. Hayır. Sakın. Hayır. Ver pası. Hayır. Vur.
Çok hoş ara pas.
Koş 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 koş. Aha, ikinci gol de geliyor arkadaşlar. İkinci gol. İkinci gol vur. Gol. İkinci golü. Ya adamın ikinci golü var ya. Şansa bak.
İşte top geliyor.
Arkadaşlar eğer Fenerbahçe'yi sevenler like atsın.
Bu oldukça iyi.
Gol!
Gol, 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 gol.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği.
Galatasaray'ı sevenler hepsini yapsın. Beşiktaş'ı sevenler de yorum atsın. Hadi bakalım, güveniyorum size. Aha, üçüncü gol de geliyor. Arda Güler vur.
Şut.
Arda Güler vurdu.
Gol! Harika vuruş, güzel gol. İşte top geliyor. Topu kendi aldı.
Top Balacı. Koş. Hakem çık. Hakem sinirimi bozma hakem. Hakem sinirimi bozma hakem. Hayır. Vur. Gol. Arda Güler'in ikinci golü. Ya böyle bir şans yok yemin ederim ya.
Böyle goller onun için normal bir performans. Tekrar.
Çok güzel. 4-0. Ben faul mü yapsam bir kere?
Kısa.
Hayır, yapmayacağım tabii ki.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresif.
Oo. 5-0 mı? Aa, nasıl 5-0? Doğru, 5-0.
İkinci yarı başlıyor.
Koş. Koş. Ver. Aferin. Hı. Çok güzelsin. Koş bebeğim.
Ara pas.
Koş bebeğim. Bak. Ya oğlum niye?
Geçti.
Bak sana ara pas ver dedim. Sen ne yapıyorsun? Aptallık yapıyorsun.
Kısa pas.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Al, faul yapamadım da. Aha, koş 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 koş. Al bakalım. Nasıl? Nasıl?
Kısa pas.
Nasıl? Hayır. Verdirmem.
Çok hoş ara pas.
Biliyorsunuz. Verdirmem. Hadi bakalım. Aha, gol geliyor. Gol geliyor arkadaşlar. Hazırlanın. Şeyinizi alın elinize ve vurdum, gol.
Şut. Gol!
Kabakçı. 6-0.
Gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Bu kadar.
İşte top geliyor.
Top geldi. Buradan geçtim. Hop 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 hop. Hadi hadi hadi, hayır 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 hayır.
Kısa pas.
Aha tamam. Aferin oğlum. Aferin. Koş koş. Vur.
Ne kadar harika bir fırsat.
Vay! Arda Güler'in 3.
Gol, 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 gol.
golü. Şansa bak bebeğim ya. Sü.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok. Tekrar.
Koş. Koş yavrum. Vur gitsin. Atamadım. Vur. Hayır. Hayır.
Atamadım arkadaşlar. Hadi. Hadi oğlum, bunu da atacağım. Bunu da atmak istiyorum. Bunu da atmak istiyorum. Bunu da atmak istiyorum. Bunu da atmak. Ver. Bir daha ver. Vur ya. Buraya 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 koş koş koş. Koş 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 koş. Koş.
Kısa pas.
Koş hadi. Sakın. Verdirmeyiz. Kelle başı yerdirmeyiz. Oh. Ver. Koş. Dördüncü golü mü? Dördüncü golü Arda Güler'in. Arda Güler'in dördüncü golü. Hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. 8-0. Arda Güler'in ama 4 golü var. Değişik. Bak Fuali görüyor musun nasıl fual yapmaya çalışıyorlar? Topu benle fualle almaya çalışıyorlar. Üçüncü golü Cetos'un.
Böyle bir şutta kalecinin başka
Evet arkadaşlar. Fual yaptık.
Serbest vuruş.
Serbest vuruş verdi hakem ve maç bitti.
İnanılmaz. Kaleye takılan şans.
Tamam. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve bay bay.